Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir kasa açılımıyla sizlerleyiz. Yanımda Özgür ve Zalim var. Zalim, Ömer.
Efendim merhaba herkese.
Evet. Merhaba abi.
Ne yapıyorsunuz gençler? Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz abi gayet.
Güzel.
Seni sormalı abi.
İyi vallahi, elinizde temiz az kullanmış ikinci... Neyse <laughs> oraya sonra gireriz.
<laughs> Hiç girmeyelim abi.
Dul karı var mı? <laughs> Neyse.
Yok yok karı yok abi.
O zaman
Bugün gayet güzel bışlar olacak inşallah.
inşallah o zaman bugün bıç kasası mı? Bıç dedi ya, şuradan açalım %10.
Evet. Hadi bakalım.
İlk kimin adını açayım?
İlk Ömer'in adına ya.
Kendi adımı aç. Ömer Ali senin için açıyor.
Bence Ömer'in adına aç.
Ömer.
Evet. Ömer varsa.
Şimdi Özgür'ün yerini açtım şimdi.
Bugün benim şanssız günüm.
Evet.
Evet.
Evet. En iyisi mi?
O güzel.
Yok.
1300 dolarla başlamıştık. 1337, 1270. En iyisi değil. Şu kalsın, şunları sat. Bu bizim veli nimet. Şimdi de kendi adıma açayım. Ama zannetmiyorum ki gelsin. Ye.
Evet.
Her şeyi sat. Şimdi eldivene geçelim %10. Ömer sıra yine sende. Al Ömer.
Bugün benden bir şey çıkmaz.
Sen zaten normalde de senden bir şey.
Onu anladık zaten.
<laughs>
Benim için aç abi.
<laughs>
Yok.
Benim için de aç abi.
Sen sus lan. Senin videoya bile almadım.
<laughs>
Of, kendim için açtım.
Oo.
Oy!
Güzel abi benim için.
Na senin için.
Yalnız senin için değil bu.
Kendim için açtım.
Benim için de yok.
Aç köpek. Bunu kovun ya. <laughs>
Harbi ya. Bunu niye aldık ki biz?
Senin yüzünden, sevgilin değil mi? Kov bunu.
Ha, doğru doğru.
Şimdi %10 AWP. Evet. Ömer yine geldik senin cünüplüğüne.
Gene. Evet, Ömer bir Medusan var mı lan?
İyi iyi Ömer.
Aha.
Viper çıkardı fakat fit dedi sanırım ama.
Aynı fit fit. Bu Özgür için.
Yo 24'müş. Bu benim için. Ver basma oğlum. Abo.
Bu da benim için.
Evet, bu da senin için abi.
Aha ha ha 100 dolar.
Oy, oy 100 dolar.
Ağla aç köpek.
Çocuk için, Selim için de aç bir dörtlü de.
Ya az daha satıyordum Selim için.
<laughs> Harbi fark et. Ya açma. Aa şeyi vermiş. Grafiti.
Selim bir daha buralara
Güzel güzel. Ver
Efendim
gelme. Ne açalım? Özgür. Özgür.
abi.
I am lucky.
Yok abi yok, o gitme. Aşağılara insene. YouTuber kasalarından gidelim. Bence. Biz alacağımızı aldık abi.
Biz YouTuber değil miyiz? Biz piç miyiz oğlum?
Şu Kazu bana çok güzel güldü abi ya.
Bir tane açıyorum.
Aynen. Bir tane bir tane fazla şey yapmayalım. Hepsini bunlara harcamayalım. Dur bayonet çok güzel. 500 dolar.
Di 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 di. Ha, bunu koyduk.
Hadi bakayım. Dedim abi güldü. Gerçekten güldü.
Şimdi kendim için mi açıyorum? Bu Wave yeni mi gelmiş, var mıydı?
Aynen abi.
Ha, bir tane %70'den açayım ya, dur. %70 diyor. Batarsak %80 sikerim ben bunu. Senin gibi kasan. Açmayın bu amına kodum kasasını.
Bence de açmayın abi bir daha.
Vallahi tilt oldum. Söyle Ömer, ne açayım?
Şu aynı sırada en soldaki orta sıradaki.
Şu mu?
TCK.
Türkiye Cumhuriyeti Ömer'e çakma kasası. O neymiş lan?
Bu neymiş
Senin ben açacağım kasaya soruyorum. Vizyonsuz pezevenk. Özgür sana soruyorum, hangisini açayım?
abi? Sparkles ya.
Zaten biliyordum onu, elim üstündeydi. Evet, 16 dolarla seni uğurluyoruz.
Ya.
Siktir git buradan. Bir tane de şundan kendime açayım.
O neymiş abi ya? Bence de ya iyi yaptın. Aynı kasa değilmiş ama. O ne?
72.
StatTrak? Ha şey. Hot Rod'muş güzel.
Neyse zarar etmedik herhalde. Kaç paraydı bu kasa? 69. Tamam, 2-3 dolar <laughs> kârdayız. Ömer söyle.
Glock. Glock kasası Aero 1738.
Tamam tamam. Anladık. Al sana. İkili açayım, ağlama. Oha, 201 dolar. İyi. Defol git Ömer buradan.
Yani
Özgür sıra sende.
Ben o zaman şunu Selim için açayım abi. Juicy Fruity en sağdaki.
Şu mu?
Salt.
Şu mu?
Aynen. Neymiş bu? 21.
Tamam.
Hı hı.
O zaman bu mu bu mu? Kendime bundan açayım bir tane dörtlü.
Hadi bak.
<laughs> Yaşasın kötülük. Amına kodum kasası seni.
Abi o neymiş harbiden ya.
Ömer söyle. %10 bıçak mı istiyor?
yok yok yok. Prodigy. Sağ alttaki.
Bir tane yeter buna. Paramız var mı? Varmış.
StatTrak 122 dolar.
22.
Güzel.
Tamam Ömer, aferin. Sikimi elimi öp.
Ömer yola geldi.
Öpeyim.
<laughs>
Söyle Özgür, sıra sende.
Bence bir ikili Grim aç abi.
Nerede la gri?
Sağ M9 Bayonet. Aa, aynen.
İkili bir değişiyor. Bak pezevenge bak.
İkili abi. Bilerek ikili dedim çünkü ticket'ları bunlarda çok saçma oluyor.
Tamam, 35 dolar.
Bak mesela 31'e 4 vardı.
Satmıyor mu lan?
Anca birini fit diyebildik. Atma. Hiç o kadar kötü değiliz abi. Bayonet geldi. Çok güzel. İkili birden.
<laughs> Ben bugün çok iyiyim ya. <laughs> Bugün içime bir şey kaçmış da.
Ben de aynı şey 500 olarak bayonet çıkardım.
İçime kaçan şey kötü bir şey değil ama.
<laughs> Evet. O.
Bence ben açtırmayayım yoksa sizin
Bence
Söyle söyle Ömer.
kazanmışlar.
de kanka ya.
Söyle Ömer söyle.
Sol altta Fos kasası.
<laughs> Bu da senin gibi fos işte amına koyayım.
Mavi kafalı daire. Fos olacak bu ama bakalım.
Çok küfür ettik. Niye küfür ediyorsunuz?
Ya hak etmiyor muyum şimdi yani?
<laughs> Sen hiçbir şey hak.
<laughs>
Sıra kimde? Özgür. Özgür söyle.
Ne açalım abi? Aşağı mı? Hep aynı kasayı açmadım ya. Abi ben şansımı gene Phantom'dan kullanmak istiyorum ya. Phantom'dan yana kullanmak istiyorum. Sparklez var ya. Aynen. Hadi be oğlum yanıltma beni. Hadi be ama ya.
Sen aç köpeği tekisin. Ben nerede?
Abi bayonet verdim sana, gözünü seveyim.
Konuşma lan. <laughs> İnsanoğlu oğlum.
Ne hadi bakayım.
%70 nerede? %70 nerede lan? Şu muydu? He.
Ne bıçak mı ha?
He.
Bunu da çıkıyor abi genelde.
Az önce çıkmadı ya. Çok kötü bu kasa. Çıktı lan. Bunun için mi? 10 dolar için mi biz kendimizi yırttık?
Harbi 12 dolar.
Ömer ne istiyorsun? 27 dolarım var. Bence dörtlü bıçak açalım Ömer sana.
Olur olur.
3.
Aç
Hayır,
Zaten bir şey
aç.
dörtlü açamıyoruz ki.
gelmiyor.
3'lü açıyoruz.
Gelmiyorsa oradan gelmez.
Üçlü açarız abi. Yemin.
Bak gördün mü Ömer? Ben biliyorum bu işi. Bıçak çıkardım sana.
Oy.
Aç köpek. Daha ne istiyorsun? Kaç dolarımız kaldı? 3 dolar. O da cebimize kalsın. Şimdi buradan envantere bakalım. Of, ananı söyleyeyim, 1300'den 2100'e çıkmışız. Videoyu <laughs> kapatalım yeter. Upgrade'e geçelim mi? Küçükleri basalım, bıçaklar falan dursun. 500'lük falan bunlar.
Hadi bakalım abi.
İkinci sayfa. Özgür. %50 üstüne basalım bu sefer. 55 dolar, 100 dolar, 90 dolar, 95 dolar, 100 dolara basalım ya Özgür.
Bas bas 100 yap abi oraya. Under yap benim için bunu.
Andır mı?
Under da zaten.
<laughs>
87 mi? Gerçekten 87 mi?
Şimdi de kendim için basayım.
Ne kadar çıkartmışlar bir baksaydın keşke.
2100 dolar.
Harbi mi? Ne diyorsun sen? Bence abi fazla bir oynamanın bir mantığı yok. Şu küçüklere şey yapalım.
Aynen şunu da basalım.
Çıkalım sonrasında bence. Bunu bir 150'ye bas abi.
150'ye mi basayım?
Yani 140, 150.
145. Ömer'in şansı.
M9'u seç ya. Ya da Philip'i seç. Sen bilirsin.
Kırmızı olsun, 3 kuruş fazla olsun.
Aynen kırmızı güzel. Bizim olsun abi.
Çık git.
Ömer ne diyorsun? Aa,
Aa,
Bir şey dememe gerek kalmadı.
senin şansına mı ya? Hadi abi ya bunun gelmesi lazım. Yapma be.
Şimdi sıra bende bak. Burada ben işi biliyorum. Kaç basıyoruz? 45 mi? 100, 115 yap.
100,
115.
115 dedi abi.
115. 115 dolar mı dedin?
Aynen.
Ha.
Over. Easy. Alıyoruz gidiyoruz. Over yap abi.
Over dedi abi.
Hayatta gelmez bu cenabete.
Görürsün Recep abi.
Geldi lan piç.
Oy Herif iyi koydu abi.
O zaman bir tane de Özgür'e basak.
Abi bunu o zaman tam iki katı güzel.
Şunu
Under yapalım ya. 3 over verdi. Uykum geldi ya. Hadi oğlum yanıltma çok güzel.
Uf. Bu güzel. Ben bunları satmam kardeş. İyi böyle. Bakalım kaç para. 2034. Şunu da basalım Özgür. Yüzde kaça basalım? 71'i. Şu bıçak güzel ya. Ne basayım Özgür?
Abi onu 162 ise over'a bas ya. Under vermez abi bunda. Şimdi %90 falan gelecek.
Tamam, çok güzel.
Çok güzel. Nice.
Bakalım bakalım. 2065 güzel.
Bence yeterli abi 2065.
Güzel güzel.
Aynen.
Vallahi çok iyi ya.
Bugün iyiyiz abi.
Burada da neydi lan bunun adı? Upgrade mi? Upgrade'e fazla basmayın arkadaşlar.
Aynen.
Burada batma riskiniz yüksek. Biz çok denedik. İzlemişseniz videolarımızı görürsünüz. Kazandıysanız çekin. Eğer çok zarardaysanız deneyin. Ufak ufak deneyin ama görüyorsunuz batırıyor.
Aynen.
%50'yi bile batırıyor çoğunlukla. Neyse, diyeceğiniz bir şeyler var mı? Yavaş yavaş videoya güle güle elveda. Arkadaşlara merhaba. Hadi.
Yani abi dediğin gibi öyle hani fazla zararınız yoksa gelip denenecek bir yer değil ama dediğin gibi öyle batıştaysanız deneyebilirsiniz yani sonuçta şans.
Ömer.
Benim gibilerinizi yanınıza almadığınız sürece her zaman kârdasınız.
İtfaiye hortumuyla yıkayın gusül abdesti alsın bu şerefsiz.
Aynen.
Bir de arkadaşlar tavsiyemdir. %70 knife kasasına girmeyin. Vereceği 10 dolar bir şey, o da %70 batırıyor zaten.
Aynen.
Kazandırdığı bir şey yok. Biz çok denedik yayın dışında. Öyle iyi bir kasa değil yani. Onu diyeyim size. Sonra ana bacı kaymayın bize. Yok %70 sen açtın bilmem ne çıktı bize de çıktı. Yok yani öyle bir şey. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ha, unutmadan bir de benim kodum var. Onu da yorumlara alta yazarım. Görürsünüz zaten kodu. %5 gibi bir bonus veriyor galiba.
Aynen.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.